Haydi Abbu, yaparsın kral.
Uş, iyiydi, iyiydi.
İyiydi, güzeldi.
Şimdi bir tane daha al. Haydi Enes'im. Göm onu. Ah be.
Bu biraz kısa olduğu için bir tane daha çektik.
Evet arkadaşlar, Abdullah'ın şimdi pas ve kontrolünü deneyeceğiz. Evet, şöyle geldik topa. Hafif dokunduk. Evet. Pası şöyle biraz yamuk gitti.
Şimdi sıra Enes'imde. Atıyorum. Düzgün atamadım topu. Oo, kontrolü. Pası da çok kötü. Oo, ama yine de pas bana geldi. İyiydi. İstediğini yap. İstediğini yap. Fark etmiyor. At bakayım. Uy, helalsin. At. Gülüm gel. Hadi. Bir topu ver bakayım. Tamam gel. Ah be.